Tövbe Kapısı her Yahudinin mutlaka okuması gereken son derece önemli bir kitabın bir bölümüdür. Yalnızca tövbenin, yani pişmanlığın ve günahlardan arınmanın nasıl yapılacağını öğretmekte kalmaz. Aynı zamanda tövbenin doğru ve usulüne uygun bir şekilde yapılıp yapılmadığını da gösterir. Ve sapkınlara karşı tartışılan tüm konuları da ele almaktadır. Bu nedenle çok kıymetlidir. Gerçekten de çok değerlidir. Rabbi Lubakir şöyle der: bir kişinin tövbe edebilmesinin ön koşulu nedir? Ben derim ki bir kimsenin tövbe etmesi ancak şu yedi önemli şeyi derinden özümseyip tam olarak içtenlikle ve kalpten bildikten sonra mümkündür. Birincisi, yaptığı fiilin utanç verici olduğunu açıkça ve net bir şekilde tüm benliğiyle ve varlığıyla tanımalıdır. Yanlışını bilmeyen pişman olmaz, af dilemez. Tehillim elli bir beşte suçlarımı biliyorum, günahım karşımda der. Tövbe için hatanın farkında olmak gerekir. Bilmeden tövbe olmaz. Şabat'ı tutsa, koşer yese bile din adamlarına kötü söz söylemenin veya Yahudi olmayanlardan çalmanın yasak olduğunu bilmiyorsa tam tövbe etmiş sayılmaz. Şabat ve koşer için ödüllendirilir ancak tam tövbe yapmış sayılmaz. O zaman tam olarak tövbe etmiş sayılmaz. Şabat'ı tutsa, koşer beslense bile, diyelim ki din bilginleri hakkında kötü konuşmanın veya Yahudi olmayanlardan dahi çalmanın yasak olduğunu bilmiyorsa, yani bu yasakları bilmiyorsa, Şabat'ı tuttuğu ve koşer beslendiği için ödüller alacak. Fakat Şamayim'de, yani cennette tam anlamıyla tövbe yapmış olmayacak, eksik kalacak. Tam bir tövbe gerçekleşmemiş olacak. Ciddi bir ceza alacak her ne yapmışsa. Diyelim seni temasa geçtim. Evet ama sen bir hırsızsın. Evet ama sen bir... Hayır ama bilmiyordum. Tamam öyleyse şimdi bileceksin.